Evet dostlar, sizlerle bugün PUBG Mobile videoma hoş geldiniz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayınız. Rank maçına let's go. Ay.
I won my last match. It is showtime.
Evet abi, ne diyorsunuz? Bakalım. Bu win bizde ya.
I won my last match.
Hı?
Neyi kanka?
Bence bu win bizde diyor. Baksana.
Avel avel dolanıyorlar ha.
Aa, baksana. Aa, bak bak. Allah'ını seversen şunlara bak ya.
Emniyete haber verin. Kimse emniyette değil.
Pimi çektik gidiyoruz. Bak uçak birincisi bizi koruması lazım. Bak uçak birincisi bak. Ve uçağı devretmeden gitti. Kanka.
Vay be.
Kanka.
Dün 48'di bugün 52.
Şiyer.
Her gün 4-4 artıyorsun.
Şiyer. Şiyer.
Kral.
Şiyer. Abi beni takip edin. Go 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 go.
Atladım atladım. Oğuz video alsana, video al. Ben almayacağım sana.
Oha.
Videodayım. Videodayım.
Oha.
Videodayım. Kanka ben bir tık geç atladım.
Kaç kişi atladı lan? Oha. Bayağı çok kişi atladı.
Şiyer. Ona göre sağa sola alalım.
Heh.
Ben sizin bir tık gerinizdeyim.
Tamam. Aa, buraya 3 kişi geldi, direkt şu köşeye alıyorum bu evi. İkili bina.
Al ufak bir yere alsan da yeter ya.
Ufak abi.
En önemlisi çanta. Çanta çok önemli.
Sandığı açtım abi, sandığı sana.
Çifteli. Aa benim en sevdiğim.
O adamlar daha yeni geldi.
Go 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 rush. Kanka killer gidiyor.
Oğuz oyna oyna, ben arkandayım.
Go go go. Oynadım. Öne bir.
Oyna.
Kanka burada bir kişi daha var.
Enişte gel enişte.
Hasar verdim. Tutun çek, tutun çek. Dışarı çık Oğuz. Bak hasar verdim ona.
Tamam. Dışarıda bir kişi daha var.
Bir kişi daha köşede.
Toplar değil.
Evde var evde.
Tamam, toplar ya.
Mermi bitti.
Kaç lazım?
Aşağıda da var Oğuz. Gel mermi. Gel silah vereyim gel.
Yo yo, aldım aldım. Dur dur. Şeye geçtim, silah değişim ben.
Adam geldi.
Dışarıda. Dışarıda.
Dışarıdayım, pompalayla giriyorum ben. Kanka.
Gir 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 yanına.
Tamam.
Helal.
Çok iyi. Aşağıda var Oğuz.
Solda, şurada,
Aşağı bak. Sağ taraf
Watch out!
şurada.
aşağı bak. Aynen orada.
Aynen.
Ev.
Yedirdim.
Aydın'ı ben çekeceğim abi. Aydın oyna, rahat oyna. Sen çık ben çekerim.
Pompalayla giriyorum. Oo, kanka gidiyordum.
Enişte gel enişte.
Yukarı var.
O yukarı var yukarı.
Yukarı.
Abi.
Abi yukarıya dikkat et. Baydım onu.
Çektim kilimi. Aşağı var.
Direkt çektim.
Aşağı.
Adam geldi.
Yanımda.
Kim bana bomba attı? Oh no.
Bomba attım oraya. Gitme. Bomba attım gitme.
Ya abi ben düşmem düşmem. Senin bombanı düşmüyorum.
Şey, yukarıda birisi daha vardı ya. Birisi sıktı. Bu arada.
Abi burada burada Oğuz yanımda. Gel hemen şuraya. Dışarıda.
Neredesin?
Geldi içeri geldi.
Geldim. Üst katta mısın?
Dışarıda tam.
Adam aşağıda onu.
Üst katta değil adam. Direkt dışarıda. Sen
Aldım.
kaç kaldı? 2 kaldı.
Aynen. Turşu ne ya? Turşu ne ya?
Helalsin Duman abi. Son bir kaldı.
Aldım aldım. Buradaydı.
Ay, kanka.
Aa adam var Oğuz. Bak bak ortada. Bu Mehmet abinin yanında.
Ortayı açtım.
Oo S2G Lemir.
Neyse. Sıkıntı değil. Sıfır. Ya takılıp duruyor ya.
Oo abi 70 kişi var bu arada.
Güzel güzel.
Çok iyi.
Takımca takımca.
Kanka bana falan.
Aa adam var önümüzde. 3 kişiler. Oğuz arabadan in in in. Ağaçta var. Kişi daha geldi önde.
Tamam ben çekiyorum.
Birisi benden şey aldı kanka.
Aa, öldü.
Ne diyorlar bunu?
Arabayı ben süren bırak.
Arabayı değiştirelim.
Mehmet abi.
Bu iyi değil.
Geldim bir saniye.
Lütfen. Aşağıda şey var ya. Orada garajdan değiştiririz. Direkt Tokyo'ya ve döndüm ben. Oo bir araba daha var.
Bu ne oğlum?
Vurun vurun vurun.
Ezsen oğlum.
Evde içeride şu evde. Tamam. Mehmet abi gelin gelin, bir araba daha vardı.
Çabuk toplanın, bir araba daha gelecek.
Bir araba daha vardı. Ona da basak.
Bir araba daha gelecek ha. Ya şaka mısın abi sen ya?
Bakayım.
Lan mermi almıyor bu.
Gitti.
Ben ne yapıyor bu adam?
Es geçti.
Ben anlamıyorum.
O araba nereye doğru gitti? Rozhok tarafına mı gitti acaba?
Rozhok'a doğru gitti ya.
Çevir onu, çevir.
Öldür onu.
Abi çağırmaya baksanıza, var mı orada adam?
Kaldırmaya git, çağırmaya git, çağırmaya git, direkt çağırmaya git.
Aa adam var adam.
Çağırmada araba var.
Gel gel gel. Duman abi. Sen uzaktan mı bakacaksın abi?
Tane Duman abi uzaktan baksın. Kanka bas. Ya da basma.
Yok birlikte. Aa yanda.
Arka arka dön.
Araba var.
Araba geldi.
Araba durdu.
Arka arka arka. Abi gel.
Bir şey çekiyorum abi, direkt çağırmaya gidiyor.
Abi nasıl o?
Kilise de var.
Abi
Çok iyisin. Şeyde var. Çağırmada var abi, gelin gelin gidelim.
dur candayım.
Bir kişi gördüm de var mı diye arkadaş.
Çağırma boş olamaz ya.
Abi gördüm adamı tam üst binada.
Bence boş. Bence boş.
Sen görme kanka ya.
Yo yo vardı, bir kişi var.
<laughs>
<laughs>
Adam.
Adam var, adam var.
Burada.
Oo. Oo, dışarıda adamlar var.
O la burada çağırmada.
Girin içeri. Girin içeri.
İnat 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 inat.
Oyna Oğuz oyna Oğuz oyna. Araba da geldi sanki. Yok araba gelmedi uçakmış.
Of içeride. Kanka şurada taşın orası.
Watch out!
Taşın orası. Taşa bak. Uuu.
İyi misiniz?
İyiyiz abi.
İyiyiz abi.
O taştakini aldınız mı?
O taştaki gitti.
Aldım aldım. Aldım.
Aynen aynen. Tamam o bitti.
Kanka mermi bitti. Adama döndüm sıkıyordum mermi bitti.
Gel
Ne oldu oğlum? Ne yaşadık biz burada ya?
çağırdım.
Var anladım
Ne verdik eve erken dönsün parasını.
Oo burada da fight dönmüş.
Kanka burada adam var sanırım.
Biz siz.
Satın alma da olabilir belki. Ya da karşı şu üçte kiliseye
Oo yolları bekle bekle
Abi
şu
Marked a
siz bize
geldik tabii.
location.
haber.
Fener'e baksana bir. Fener'e.
Oğlum ne olmuş burada lan?
Abi burada da baya.
Biz siz bir şey yapmışlar.
Bir şey söyleyeyim mi?
Araba, araba,
Oyun
Aa, araba
araba,
aha araba
geliyor.
araba.
araba araba.
Karşıda.
Tamam bir
Mehmet abi.
Tamam.
kişiymiş lan onlar.
Ne diyorsun ya?
Abi buradan bir karşıya baksanıza.
Yok dönme.
Pusu kurmuşlar.
Bakıyorum.
Şu taraf. Bu taraf yok. Karşıyı vermedi alanı zaten.
Karşı temiz de. Bence bir şey söyleyeyim mi?
Karşıya vermedi.
Burayı tutalım biz.
Marked a location.
Sol tarafta. Alan sol tarafta.
Tamam. Bir uzan çağırmaya gidiyorum buradaki.
Çarmı da kapandı. Adam.
Adam var.
Adam var önde önde önde. Bir kişiler.
Mehmet abi gözümün önünde gidiyor.
Tek tane
Başka biri var başka biri.
arkadaşları herhalde.
Çevir onu çevir.
Evin orada.
Tam ağacın dibinde, tam ağacın dibinde.
Marked a location.
Mami sanki sağ.
Ben
Mehmet abi yeni silahın M4 mü?
Ya kardeşimiz kral ya.
<laughs>
yok ben sıkmıyorum.
Gizli silahım benim. Normalde M2'yim biliyorsun. Normalde M2 falan takılırım. Bu ne abi? Burada kit mit var.
Yok ben bu sefer sağlam alıyorum.
Aa drop düştü Mehmet abi gel.
Bir saniye. Acil 556 abişim. Acil
Mehmet abi kaç kil yaptım?
15.
Anlıyorum.
Oo. Maşallah maşallah nazar değmesin.
Akıyor ya. Ekmeğimizdeyiz kral.
Aynen abi.
Ekmek.
<laughs>
Maksat tencere kaynağı.
Adam var drop'a gidiyor. Şurada, şu tarafta.
Nerede? Geldim.
Bot mu ya da bu bot?
Bot gibi lan. Hiç normal gibi sıkmıyor.
Aa, SUG'ler bitti. Bak sıkı sıkı gibi.
Gider misin kanka?
Yan da var oğlum, yan da var. Önümde var bir de. Oğuz bak.
Gördüm. Thank you. <sighs>
Kaç kaldı? Tamam şimdi Mehmet abinin tarafında yok. Aa önde var. Aa Mehmet abi buradan mı geldi?
Tabii bir tane de yiyin kanka. Bir tane de yiyin yani.
Ya sen kanka
Help!
Aa ne oluyor?
Watch out!
nasıl düştü? Şunu alsana. Direkt direkt sen çek. Çek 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 çek. Bak geliyor. Hı.
Ah!
Kafasına pompalı.
Kaçırdık.
Mehmet abi ben bunu alsam.
Kaçırdık. Ekmek gitti. Görüyordum ben onu da.
Ekmek gitti.
<laughs>
Bakacağım. Toplam kaç ki? Bakalım.
29 artı.
Mehmet abi.
Efendim kanka.
Ah Mehmet abi. Ah.
Ama sen çalışsaydın keşke.
Çalışmadım ki.
Kaç?
Yapamadım daha doğrusu.
29.
Yok be abi.
<laughs> 8. Vay.
Bak havada da duruyorum yani ha sizin için.
Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayınız ve oradaki çanını açmayı unutmayınız. SWOXY'un kanalında yoruma sabitleyeceğim. Eğer ki isterseniz onun kanalına gidip onun videosunu izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bye.